Gün içerisinde işleri yoğunlaşan, akşamı yetiştiremeyen bir birey hemen ilk olarak uykusundan kesiyor. Uykusundan feragat ediyor. yedi saat uyuyacaksa bunu beş saate düşürüp bir sonraki gün gireceği sınavda daha yüksek not almayı hedefliyor. Bu çok yanlış. Bakın, uyku sıkıştırılamaz ve biriktirilemez bir aktivitedir ve bizim olmazsa olmazımızdır. Az uyuyarak sağlıklı kalamazsınız. Az uyuyarak sadece kendinizi kalp damar hastalıkları açısından riske atarsınız. Eğer gün içerisinde yedi saatin altında uyuyorsanız kalp ve damar sağlığınızın iyi olmasını bekleyemezsiniz. Hocam ben beş saat uyuyorum ama zımba gibiyim. Hayır, değilsiniz. Gün içerisindeki mental fonksiyonlarınız bozuluyor. Gün içerisindeki karaciğer fonksiyonlarınız bozuluyor. Metabolizmanız bozuluyor ve diyabet riskine maruz kalıyorsunuz. Hipertansiyon riskiniz artıyor. Kalp damarlarınız zarar görüyor. Demans riskiniz artıyor demektir. Bu yüzden biz uykusuzluğu sevmiyoruz. Uyku bizim için çok büyük bir hazinedir ve yedi saatin üzerinde olmalıdır. Ama dokuz saatin üzerinde